Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir reçel tarifiyle geldim. Süt reçeli tarifim. Eğer daha önce hiç denemediyseniz mutlaka bu tarifi denemenizi öneriyorum. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz kolay bir reçel. Hemen hazırlanışına geçiyoruz. 2 litre sütüm var burada, tenceremin içerisine aldım. Üzerine böyle yarım bardaktan biraz fazla toz şeker ekliyorum. Ve ocağın üstüne alıyorum. Şekerini kesinlikle arttırmıyorsunuz. Yani yarım bardak şeker yeterli oluyor. Çünkü bu sütümüz kaynayacak, koyulaşacak. Yani 2 litre sütten yarım litre süt kalacak. Ona göre yani şeker miktarını ayarlayın. Bu arada köpürmeye başlıyor. Ben üzerine bir tahta kaşık ekledim böyle taşma falan olmasın diye. İlk yarım saat mutlaka böyle dikkat etmeniz gerekiyor taşmasın diye. Ondan sonra tahta kaşığınızı kaldırabilirsiniz tabii köpürmesi falan durduğunda. Ara ara karıştırıyorum, kıvamını kontrol ediyorum. Bu arada normal ateşte, normal ocağın orta gözünde normal ateşte kaynatıyorum. Şimdi altını kıstım. İçine karbonat ekleyeceğim. Karbonat eklediğinizde köpürebiliyor. Yani köpürüyor. Onun için taşma falan olmasın diye mutlaka altını kısıp karbonatınızı öyle ekleyin. Şöyle çay kaşığının ucuyla ekledim. Karbonat yoksa çok az böyle kabartma tozu da ekleyebilirsiniz. İyice bir karıştıralım. Karbonat eklediğimizde böyle süt reçelinin bir rengi var ya, böyle güzel böyle kahverengi tonlarında bir renk veriyor böyle. O rengi elde edebilmek için karbonat ekliyoruz. Böyle renginin daha güzel olmasını sağlıyor. Bu arada ara ara karıştırıp kıvamını kontrol edin. Üzerinde oluşan kaymakları alabilirsiniz. İçinde de bırakabilirsiniz. Ben böyle genelde alıp toplayıp atıyorum. Görüyorsunuz rengi böyle nasıl değişmeye başlıyor. Yaklaşık böyle 2-2,5 saat kadar kaynatıyorum ben. İlk yarım saat normal ateşte kaynatıyorum. Ondan sonra altını kısıyorum. Tenceremizin kapağı zaten açık, kapağını falan kapatmıyorsunuz. Normal kısık ateşte iyice koyulaşıncaya kadar, bu kıvamı alıncaya kadar kaynatıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Tam da böyle olması gerekiyor. Şöyle bir kasenin içine çok az alıp iyice soğuttuktan sonra da tam soğuduktan sonraki kıvamını da anlayabilirsiniz. Ben hemen böyle sıcak sıcak kavanozlara aldım. İyice soğutacağım. Gerekirse buzdolabına da alabilirsiniz. İyice soğuduktan sonraki hali de böyle oluyor. Kıvamı bu şekilde oluyor. Görüyorsunuz.
Bu arada tencerede yani kavanozlara almadan önce içerisine ceviz de ekleyip blenderdan geçirebilirsiniz. O şekilde cevizler içinde ezilecek. Süt reçeliyle karışacak. O da güzel bir lezzet veriyor. Normal yaptığımda öyle yapmıştım. Çok güzeldi. Bu sefer sade yapmak istedim. Tam böyle ekmeğe sürmelik, çok lezzetli, çok güzel bir reçel oluyor. Bir tanesini böyle labneli hazırlayacağım. Süt reçeli ve labneyi yakıştırdım ben. Yani tabii damak zevkinize göre değişiyor ama ben ikisini çok yakıştırdım. İki lezzeti birleştirdiğinizde çok böyle harika bir lezzet çıkıyor ortaya. İster sade olarak tüketin, ister böyle benim gibi tereyağı veya labnenin üzerine sürebilirsiniz. Süt reçelimiz hazır. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu videoyu daha çok kişiye ulaşabilmesi için paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.